Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? İyi akşamlar. Umarım günkü gününüz ve bugünkü gününüz çok güzel geçer. Bugün yine ben size yüz bin abonede olacak şeyleri yapacağım. Yani söyleyeceğim. Herkese merhaba, görününe geçelim. Arkadaşlar ilk olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir de diğerinde söylediğim gibi öyle paketler falan da açacağım. Öyle oyuncaklar falan olacak. Bugün de farklı bir şey geldi. yüz bin aboneye yetiştiğinleri göstereceğim. Tanıdıklarımı göstereceğim. Başka şeyde olanları göstereceğim. Ama onlar sadece nerede? yüz bin abonede. Umarım yüz bin abone olabiliriz. Bence olabiliriz değil mi? Bence olabilir miyiz? Oluruz. Bir de arkadaşlar bu video kaç like gelir? Ben bu videoyu on bin like istiyorum. on bin. on bin. Olur mu? Bence olur. Ya da olamaz. Olabilir. Ama olamaz. Ol, olmaz da olur. Bilmiyorum. Evet, şimdi kimleri göstereceğim biliyor musun? İki tane eve gelen kişi var. Misafir. Birisi Yusuf Benek. Birisi Yakup Benek. Ama onları göstermiyorum. Çünkü yüz bin abonede göstereceğim. O yüzden olmanız lazım.